Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olanlar 2 ve 8 Ağustos haftasındayız. Güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum ve bu hafta gökyüzünde önemli gezegen kombinasyonları var. Ve tabii ki hafta sonunda bir Aslan burcunda yeni ayımız var. Onu burcunuza göre yükledim. Lütfen izleyin nasıl etki alacağınızı. Şimdi bu haftaya geldiğimizde Uranüs Güneş karesi Cuma günü kesinleşecek. Çarşamba günü Merkür Uranüs karesi. Salı günü de Venüs Uranüs uyumlu açısı. Bu haftanın en güzel günü özellikle Salı günü. Gökyüzünde çok güzel açılar var. Ve tabii ki toprak grubu bir burç olduğunuz için Venüs Başak Burcu'nda, Mars Başak Burcu'nda artık sizi destekleyen bir pozisyona geçtiler. Ve bu hafta Salı günü Uranüs ve Venüs arasında da bir etkileşim var. Toprak grubu burçlar için verimli sürpriz konular olabilir. 14, 15, 16 derecelerde yükselen güneş, ay gibi özel yerleşiminiz varsa bu Venüs'ün nimetlerinden faydalanabilirsiniz. Sürpriz para, sürpriz bir ilişki, sürpriz bir sevinç, hayatınızda bir yenilik, bir alışveriş, daha önce denemediğiniz bir deneyim yaşatabilir size. Önemli işleriniz için de bu hafta Salı gününü kullanmanızı tavsiye ediyorum. Hafta boyunca ayın fazı tabii küçülen fazla olacak. Daha fazla sonuçlanmalara odaklanacağız. Yeni girişimlerden fazla önceki hafta başlamış konuların devamı olarak düşünebilirsiniz. Hafta pazartesiden çarşambaya kadar Ay İkizler Burcu'nda seyrederek devam edecek. Günlük hayatınız hızlı olabilir. İş koşullarınız, sağlıkla ilgili konular, yakın çevre ilişkileriniz güçlü olabilir bu haftanın 3 günü. Ve çarşamba gününe geldiğimizde ise Merkür'ün Uranüs'te olan o karesi gerçekleşiyor. Merkür Aslan Burcu'nda ve Uranüs sizin 5. evinizde seyrini sürdürüyor. Direkt size etki etmeyebilir. Fakat yine de sürpriz gelişmeler olabilir. Hangi anlamda olabilir? Parasal konularla ilgili mesela olabilir. Ama mesela ani küçük böyle sakarlıklara falan karşı da daha temkinli, daha dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Çarşamba gecesinden itibaren Ay Yengeç Burcu'na geçecek cumartesi sabahına kadar. Elbette ki ilişki durumunuz, ilişkileriniz, aşk hayatınız veya evliliğinizle ilgili gündemler sizi meşgul edebilir. Özellikle Cuma günü ayın işte Şiron'la, düğümlerle ama Venüs ve Neptün'le de güzel açıları var. Demek ki biraz daha romantik, daha iyimser bir ruh halinde olabilirsiniz. Cumartesi sabahı Ay Aslan Burcu'na geçerek yeni ay fazına geçmiş olacak. Ancak Pazar günü Aslan Burcu'nda yeni ay doğacak biliyorsunuz. Fakat bugün Uranüs'ün Güneş'le olan o karesi mevcut ve aslında bakarsanız hafta ortasına itibaren bunun etkilerini zaten Hissedebiliriz. Toplumsal bir etki olabilir. Böyle yine yangınlarla, patlamalarla, herhangi bir önemli konuyla ilgili çok dikkatimizi çekecek durumlar söz konusu olabilir. Ani sağlık sorunları da olabilir. Siz de dikkat edin. Bunu genel olarak söylüyorum. Hepimiz için geçerli. Gerçekten Uranüs Güneş egosal anlamda da oldukça özgüveni böyle yukarıya taşıyacak. Sanat kavramlarını da hayatımızı olumlu yönde bu arada çalıştıracaktır ama daha fazla bizi içinden çıkılması zor durumlarla karşılaştırabilecek bir açı kalıbıdır ama tabii ki de buna kişinin gelişimiyle, hayata bakışıyla da değerlendirebiliriz. Bazıları için de çok mükemmel bir açıda olma ihtimali var. Evet, cumartesi günü ayın fazı artık karanlık kapanıyor. Yeni bir konuya girişmek, herhangi bir konuda hayaller, idealler geliştirmek için çok uygun bir gün değil. Bir de dediğim gibi işte ayın Plüton'la karşıtlığı var, Uranüs Güneş karesi var. Bugünü birazcık daha böyle rutinde geçirmekte fayda var. Evet, pazar günü Ay Aslan Burcu'nda ve akşam saatlerinde, akşam üzeri yeni ay doğacak. Ve hayırlı uğurlu olsun ve yeni ay etkilerini de sizin 8. evinizde doğacak bu arada yeni ay. Videodan, yeni ay videosundan tek tek hepinize burç çektim bunun için. İzleyebilirsiniz. Sevgili oğlaklar. 8. ev konuları genellikle enteresan gelişmeler getirebilir. Evet, böyle bir hafta ve bu arada yeni ay dilekleriniz, yeni ayla ilgili hangi evinizde, işte hangi alanda doğum haritanızda doğduysa yeni başlangıçlar için salı günden itibaren adım atma ihtimali var. Yani daha faydalı olacağını söyleyebilirim sevgili oğlaklar. Evet, genel olarak böyle bir hafta yaşayacağız. Uranüsyen bir hafta. Her an koşulların, gündemin, şartların değişeceği bir gündem yaşıyoruz zaten bir haftadan beri ve bu gündem bu hafta da sürecek. Hatta bu hafta biraz daha şiddetini arttırarak bile sürebilir. Hepimiz yine daha çok dikkatli olalım. Biraz da baktığımız yeri değiştirelim diyorum. Kendinize iyi bakın, mutlu bir hafta diliyorum.